Polislerin tehlikeli hayvanlarla yüzleşmek zorunda kaldığı anlar. Bu olayda polisler hayvanat bahçesinde bir kaplan tarafından saldırıya uğrayan adamı kurtarmaya çalışıyor.
Oh my God. Is that real?
Please. Oh my God. Please help me. Echo. Please help me.
29 Aralık 2021 tarihinde polisler şok edici bir 911 çağrısı alıyor.
911, where's your emergency? Hello, ma'am?
Help me. Help me, I'm at the Naples Zoo. Help me, please, I'm at the Naples Zoo.
Okay, what's happening?
I'm being attacked by a tiger. Please, please, please.
Florida'daki Naples Hayvanat Bahçesi'nde sözleşmeli temizlikçilik yapan 26 yaşındaki Anthony Robert Rosenquist iş çıkışında kaplanın bulunduğu yasaklı bir bölgeye girdi. Echo adındaki 8 yaşındaki Malaya kaplanı Robert'ın kolunu ısırdı. Yoğun acıya ve tehlikeye rağmen Robert 911'i aramayı başardı.
Oh my God. Is that real?
Please. Oh my God. Please help me. Echo. Please help. Please, please, please. Please help me.
Hey.
Please. Ah, oh my God.
You got a tranquilizer? No.
Ah,
Hey,
oh, please. Ah, oh, shit, shit, shit. Oh, shit.
Wait.
I'm gonna die, I'm gonna die, I'm gonna die.
You're gonna have to
shoot, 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 shoot. I'm gonna die, I'm gonna die, I'm gonna die. I'm gonna die, I'm gonna die. I'm gonna die. I'm gonna die. Ah, oh, please.
All right, just keep a light on. Naples 1 Charlie 10, shots fired.
Come here, bud. Come here.
All right, yeah, I know. All right.
I'm gonna put my tourniquet on you. Hey, hey.
I need a light.
Jake.
I need a light right here.
Yeah. Jake.
Here.
Shine it on me. Jake, come and grab him.
Here's the tourniquet, bro.
Come and grab him. Here.
Where's the arm?
No, just grab him and flip him over.
1 Charlie 10, ID 2961.
You're okay, you're okay, you're okay. We got you.
Yep, notify the field lieutenant.
Robert kolundaki ciddi yaralar ve kırılan birkaç kemiğinden dolayı ameliyat için hastaneye helikopterle sevk edildi. Doktorlar kesilme riski altında olan kolunu kurtarmayı başardı. Kaplan Echo, Robert'ın kolunu bırakmayı reddetmesi üzerine bir şerif yardımcısı tarafından mecburen vuruldu. Ayrıca Robert, kaplanın ölümüne yol açan eylemlerine rağmen böyle bir duruma uygulanabilir bir ceza kanunu bulunmadığından herhangi bir suçlama ile karşılaşmadı. İkinci olayda ise polisler bir kadını saldırgan bir şempanzeden kurtarmak için mücadele etmek zorunda kaldı.
Send the police.
What's the problem there?
The chimp killed my friend.
16 Şubat 2009'da Travis adında 14 yaşındaki bir şempanze huzursuzlaştı. Sahibi Sandra Herold onu sakinleştirmesi için arkadaşı ve çalışanı Charla'yı yardıma çağırdı. Charla, Travis'in en sevdiği oyuncağı elinde getirerek geldiğinde Travis aniden şiddetle ona saldırdı ve ciddi yüz yaralanmalarına neden oldu. Bunun üzerine Sandra polisi aramak zorunda kaldı.
Send the police.
What's the problem?
Send the police.
What's the problem there?
The chimp killed my friend.
What's the problem with your friend?
Oh, please.
What's the problem with your friend? I need to know.
Send the police up with a gun. With a gun. Hurry up.
Who has a gun?
Please hurry up. He's killing my girlfriend.
What is the problem?
He's killing my friend.
Who's killing your friend?
My chimpanzee.
Oh, your chimpanzee is killing your friend.
Please. Yes. He ripped her apart.
Chimp is killing somebody.
Hurry up.
There's no one with a gun.
Hurry up, please.
There's someone on the way.
With guns, please. Just shoot him.
What is the monkey doing? Tell me what the monkey's...
He ripped her face off.
He ripped her face off?
He tried to attack me.
Send it to EMS?
Please, please, hurry.
Okay, I need you to calm down a little bit. They're on the way. Can you put yourself away? I don't want the monkey attacking you.
I can't. Please, hurry up. Listen to me.
They're on the way, ma'am.
Guns. They gotta shoot him, please. Please, hurry, hurry.
Are you there with your friend? I need you to help your friend. Can you go help your friend?
I can't. He tried to attack me now.
Is he still there with your friend?
Yes.
Okay, so then back off. Then don't get any closer, okay?
Please.
They're already on the way.
Please.
If the monkey moves away from your friend, let me know, okay? So we can try to help your friend.
I can't. No, no, I can't. She's dead. She's dead.
Why are you saying that she's dead?
She's dead. He ripped her apart.
He ripped what apart? Her face?
Everything. Oh, listen, I think I'm going to faint.
He ripped her apart?
I think I'm going to pass out.
Just, nope, just breathe, okay? I'm going to stay with you on the phone until they get there.
I can't. Listen to me. Please hurry. Please, please hurry. <laughs> Oh, my God.
Sandra, Travis'i durdurmak için ona bir kürekle vurmaya ve bir bıçakla bıçaklamaya çalıştı. Ancak tüm bunlara rağmen Travis saldırıya devam etti. Polis olay yerine geldiğinde bir memur başlangıçta duruma müdahale etmekte zorlandı. Ancak sonunda Travis'e 4 el ateş etti. Travis vurulduktan sonra geriye doğru sendeledi. Çığlık attı ve kaçtı. Daha sonra ise eve girerek odasına gitti ve yatağının başucunu tutarak yere yığıldı ve aldığı yaralar nedeniyle hayatını kaybetti. Charla ise saldırıda ciddi yaralanmalar aldı. Yoğun estetik ameliyatlarına rağmen kalıcı engellerle yaşamak zorunda kaldı. Charla daha sonra Sandra Herold'dan 4 milyon dolar tazminat aldı. Sandra ise 2010 yılında hayatını kaybetti. Şimdiki olayda ise memurlar yoğun trafik bulunan bir otoyolda dolaşan bir timsahla boğuşmak zorunda kaldı. 29 Mart 2023'te Tampa polis memurları Raymond James Stadyumu yakınlarında bir kargaşa ihbarı üzerine olay yerine çağrıldı. Ortalığı karıştıran şey ise sokakta dolaşan 3 metrelik bir timsahtı. Bir memur timsaha copla yaklaştığında timsah tıslayarak ve kuyruğunu ona doğru savurarak karşılık verdi.
He's getting there. I know, buddy. Let me see that rope. Yeah, pull him out a little bit. You ready?
He's behind you. You're looking at the wrong guy. I don't do reptiles, bro. I don't do dinosaurs, bro.
You want to jump on him? Huh? Yeah, I'm going to take the head. You ready?
Yeah, how far up?
I'm going to go to the head, and you just sit on his body.
Good job, Luke. I'm proud of you.
Just keep the weight on him. Give me one more. One more for weight.
One more.
And a towel to cover his eyes up.
Hey guys, back off the street. Guys, back off the street.
Mike, do you want the rope tight?
You're fine the way you got it. I just need tape.
It's gonna be all right.
No, I just need something to cover his eyes so he chills out.
4 polis memuru timsahı kontrol altına almak için sırtına oturdu. Bu sırada diğer memurlar timsahın ağzını ve bacaklarını bantladı. Ayrıca timsahı sakinleştirmek için gözlerini bir havluyla örttüler. Timsah tamamen etkisiz hale getirildikten sonra Florida Balık ve Yaban Hayatı Koruma Komisyonu geldi ve timsahı daha uygun bir yere taşımak için teslim aldı. Bir diğer vaka 20 Ekim 2010 tarihinde Missouri eyaletinin Kansas City şehrinde gerçekleşti. 300 kiloluk bir şempanze sahibinin evinden kaçtı ve civarda kaosa neden oldu. Şempanze bir devriye arabasının camını kırdıktan sonra etrafta dolaşmaya başlayınca korkuya kapılan mahalle sakinlerinin çağrısı üzerine polis olay yerine geldi.
Guys, back your car up. He's gonna damage it.
And he's crazy. He hit one car and started smiling. What a crazy day.
Şempanzeyi sakinleştirmek için yapılan sakinleştirici iğneleme girişimlerine rağmen şempanze ağaçlara tırmanarak ve yakalanmaktan kaçınarak kontrol altına alınamadı. Sonunda sahibi onu kafesine geri dönmesi için ikna etmeyi başardı. Şempanzenin sahibi şehir sınırları içinde tehlikeli bir hayvan bulundurduğu için ceza aldı. Çünkü bu olay çevredeki insanların güvenliği açısından ciddi bir risk oluşturmuştu. Daha sonra şempanze hayvan kontrol memurları tarafından egzotik hayvanlar için emeklilik tesisi olan Maymun Adası'na götürüldü. Haziran 2019 tarihinde Maryland eyaletinin Baltimore kentinde 911'e yapılan arama üzerine eve gelen memurlar bir geyikle kafa kafaya geldi. Ev sahiplerinin hasarlı bir pencere ve yerde kan olduğunu fark etmesi üzerine evlerine bir hırsız girdiğinden şüphelenip polisi çağırdı. Polisler evde bir hırsız bulmayı umuyorlardı. Ancak beklenmedik davetsiz misafiri keşfettiklerinde şok oldular.
Let me see your hands! Let me see your hands! There's someone inside. Hey, we got the house running. Come on out.
Can't get it.
Police, let me see your hands. That's a deer. It's a deer. It's a deer. It's a deer. Stand down.
Go, go, go. Come on. Go, go, come on, come on. I know. Get the shield in here. Go, come on. There it is.
It's closed.
Open the door. Open the door. Oh, golly. Oh. There we go.
Memurlar hayvan kontrol ekibiyle birlikte hayvanı ön kapıdan dışarı çıkarmak için birlikte çalıştı. Geyiğin en son yakınlardaki ormana doğru koştuğu görüldü. Bu olay 200 dolarlık yeni bir lambanın kırılması da dahil olmak üzere evin içinde ciddi hasara neden oldu ve ev sahipleri bu pahalı masraflarla uğraşmak zorunda kaldı. Neyse ki bu olayda kimseye zarar gelmedi. Daha da rahatsız edici olan bir sonraki vakada evcil bir şempanzenin yaşlı bir kadına ve kızına vahşice saldırdığı şok edici bir olayı içeriyor.
911, where is your emergency?
We need an ambulance and we need an armed deputy.
What's going on?
My pet chimpanzee has attacked my daughter. She's bleeding profusely, and the animal has to be shot. It has attacked my 50-year-old daughter. She needs an ambulance. The ambulance cannot get to her because I've locked myself in the basement with her. I can't get out to get my own gun. He's on the patio.
Okay.
You're going to have to do a headshot.
Okay. Is she bleeding?
She's bleeding profusely, and she needs an ambulance.
Okay.
I'm trying to be calm, ma'am.
Where's she bleeding at?
All over.
Yeah, we've got
He bit her.
them en route right now. We're sending a deputy right now. Hang on one second, okay? I'm typing this up right now.
Okay, send more than one because the ape, if the ape gets a drop on him, he's gone too.
We're sending.
I've never seen anything like this.
Is she, okay, do you have pressure on the wounds?
You've got to be put down. She's trying. I'm trying to guard her from a 200-pound ape, so I can't really put pressure on it, ma'am.
You're both locked in the basement, correct?
We're both locked in the basement, yes. And they've got to do a headshot on the ape. Don't say, oh, it's cute or come here. It will attack. Come.
Haziran 2021'de Pendleton, Oregon'daki polis memurları çılgın bir 911 çağrısının ardından trajik bir olay yerine sevk edildi. 90 kilo ağırlığındaki evcil şempanze sahibinin 50 yaşındaki kızını ciddi şekilde yaraladı ve yaralanan kızın acilen tıbbi müdahaleye ihtiyacı vardı. Polisler bölgeyi güvenlik altına almak ve mağdurun hızlıca hastaneye götürülmesini sağlamak için çok hızlı hareket etmek zorunda kaldı.
No. There's a secondary fence under the patio. Yeah, this one is, but... Oh. Buddy? All right, I'm going to try to get in for a shot. Hey. Is there somebody there? Okay, are you safe?
Yeah, I need you to shoot him.
Okay.
Do a headshot.
He's down. 3242. Shots fired. We need the ambulance in immediately.
Olayın ardından şempanzenin sahibi Tamara Buiti ve kızı hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Saldırıya uğrayan kız ağır yaralandı ve şempanze olayda kimseye daha fazla zarar gelmemesi için görevliler tarafından vurularak öldürüldü. Hayvan hakları grubu olan PETA, şempanze sahibini şempanzeyi evcil hayvan olarak beslediği için eleştirerek onu bir saatli bomba olarak nitelendirdi. Oregon eyalet yasaları gereğince ruhsatsız şekilde egzotik hayvan sahibi olmak yasaktır. Ayrıca Tamara kendi evcil hayvanı tarafından saldırıya uğrarken Tamara'nın şempanzeyi nasıl sahiplendiyse bilinmiyor.
Bir sonraki olayda polis yine pek sık rastlanmayan cinsten bir canlıyla karşı karşıya kaldı. 10 Temmuz 2024'te Boone Beach, Florida'da bir apartman sakini oturduğu binanın girişindeki hayvanı görür görmez polisi aradı. Ön kapının önünde uzanmış büyük bir timsah vardı. Polis memuru Alfredo Vargas olay yerine hızlıca intikal etti. Ancak uzman birisini beklemek yerine meseleyi kendi halletmeye karar verdi.
Do me a favor, hold this. Let's see if I can just. No. How does this work?
1236 on 10 7.
Nah, buddy, come on.
Get it stop. Did it break?
Nah. Just gotta get him to turn.
Huh?
Just want to get him to turn.
Turn around.
God damn it.
Break it or break? Oh yeah, Slipping off.
Nah, he's just slipping it off.
Pull him out a little bit. You grab the pole this way.
See what we got.
You got the tape on you or no?
I give it to Danilo. Danilo, you got the tape?
No, you didn't give me any tape. Oh, there you go.
Well, every day you gotta learn something.
12 3.
Daha önce aldığı eğitimler ve timsahlarla ilgilenmesi sayesinde memur Alfredo Vargas timsahın ağzını başarılı bir şekilde bastırdı. Ardından onu devriye arabasının arkasına yerleştirdi ve onu bir kanala bırakmak için birkaç mil uzağa sürdü. Timsah güvenli bir şekilde yeniden doğaya salındı ve memur Vargas'ın eylemleri timsahın ve vatandaşların zarar görmesini engelledi. Ancak bir polis memurunun şiddetli bir pitbull saldırısıyla karşı karşıya kaldığı vakada durum dramatik bir hal aldı.
18 Eylül 2023'te La Crosse, Wisconsin'deki memurlar bir pitbull'un caddede başıboş dolaştığını ve bölge sakinleri arasında korku ve kaos yarattığı yönünde bir ihbar aldı. Polisler olay yerine geldiklerinde köpeği bir kamyonetin kaputuna tünemiş ve saldırgan davranışlar sergilerken buldular. Fakat hayvanı güvenliğe almaya çalışırken beklenmedik bir şey oldu.
Gotta move fast. Wanna go for a walk? Wanna go for a walk? He's dangerous.
Yeah, that's why we'll just take it slow.
I gave him already 3 f***ing Benadryl.
It's Atlas.
That's what the Humane Society, everyone's like trying, because nobody will give me a f***ing tranquilizer. The police don't help me. They don't do shit. Well, finally.
We don't have tranquilizers.
Come here. Come here, mommy. Come here.
Hey, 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 enough, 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 enough. You know, I don't.
I'm emergent for now. Are you good? Negative.
Köpek aniden memuru kolundan ısırdı ve dikiş atılması gereken bir yaralanmaya neden oldu. Bu günün ilk saldırısı değildi. Çünkü Pitbull daha önce de sahibinin evinden kaçmış ve çevredeki insanlara karşı saldırgan davranışlar sergilemişti.
Should I just tase this thing or what?
Please tase him. I'm scared.
Open it. Door. Gotta be wrap it up.
He's eyeing me up, so I'm next.
Could she just walk it home? Could she, if
She doesn't want to take it home. She's gonna get
Okay, there we go.
Please come up. This is why I've been calling the police, but they can't help me.
Bu pitbull bir yıl önce La Crosse ilçesi İnsani Yardım Derneği'ne götürülmüş ve yetkililer bir veteriner kliniğinin köpeğin şiddet içeren davranışları sebebiyle ötenazi yapılmasını tavsiye ettiğini ortaya çıkarmıştı. Sonuç olarak pitbull kolundan ısırılan ve hastaneye kaldırılan memur da dahil olmak üzere birkaç kişiyi yaraladıktan sonra uyutuldu. Son vakamız bizi 21 Mart 2021 Pazar günü bir geyiğin huzur evinin penceresinden içeri girmesinin ardından polis memurlarının acilen duruma müdahale ettiği Wausau, Wisconsin'e götürüyor. Polis olağan dışı bir durum için huzur evine çağrıldı. 3 memur pencereden içeri girdi ve koridorda başıboş dolaşan bir geyikle karşılaştı. Ancak tepki veremeden kaosa sürüklendiler.
What is that, an outside door?
That's
How does it open?
You just push it.
Just push it? Okay.
And then there's another set of doors.
Okay, we gotta stay shoulder to shoulder. Heads up, heads up. Oh, hey. Come here. No, hold it.
I got it, I got it. Go open that door. Go open that door. Go open that door. I got it.
Okay.
I got it.
Can we have one? Hey, can we have another nurse over here?
Stop! Can we open that door?
Can somebody grab that door?
Relay this information on the radio.
Yep, we're okay. We're okay.
I got him. I got him. I got him. You're good. I got him. I got him. I'm squeezing him.
Okay. Ready?
Tell Jason Come in here.
We got that. Hold on, we got the door open. Jason's here. Okay. All right, hold on. We got one more guy coming.
No, it's
Okay. I'm coming.
You get kicked?
I gotta hold him.
Hold up. Go.
Thanks, guys.
Yep. You guys all right? Yeah, we're good.
Polisler geyiği başarılı bir şekilde doğal ortamına geri saldı ve geyik yoluna devam edebildi. Kırılan camlardan dolayı geyikte sadece küçük kesikler oluştu ancak daha fazla zarar görmedi. Eğer bu tür videoları seviyorsanız lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan videolardan birini izleyebilirsiniz.